Kanalımdan herkese merhaba. Bugünün mucizesi sizlerle olsun. Bugün yeni evlenen çiftlerimizi aksam yemeğine davet ettim. Öncelikle bir alışverişe gideceğim. Onlar için yemeklik bir şeyler alacağım. Tatlı yapacağım. Onlara ana yemek yapacağım. Çorba yapacağım. Ve meyve tarzı şeyler alacağım. Bugün pazar. Eğer erken gelirlerse meyve tarzı şeyi pazardan alırım. Ama eğer geç gelirlerse bir pazara çıkmak istiyorum. Şimdi alışverişe gitmeye başlayalım.
Seeing eyes of mine, you see, there are no trees inside of me. In this desert, I can look at you with love, seeing all that I can learn. Can you stay and I will grow?
Evet, BİM'e geldik.
Babylon. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll fix it, fix it.
Şöyle size hem biraz gezdireyim, hem de alışverişimi yapayım.
Be strong, strong, strong. Wrong, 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 but we'll change it, change it. I would like to tell you my inner mysteries. I would like to go with you into the street.
Al anneciğim.
Please don't deny
Hı hı, tabii koyabilirsin.
Love, love,
Şu burçaktan alsana Arda. Şundan. Hı hı.
Wrong, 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 but I'll fix it, fix it.
Tamam.
Love, love, I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try to change
Şimdi şuradan çekirdek alalım. Şeyler nerede acaba? Mısırlar. Arda, mısırlar nerede anne? Patlatmalık mısır. Yok, o değil. Patlatmalık mısır. Ha, işte şuradaymış. Bundan da aldık. Sonra
Abime de alayım mı?
Dur bakayım. Şalgam var mı? Şalgam alalım. Şalgam. Şuradan makarna alayım bir.
What do you feel beside? You don't know where we're gonna fly like you did sometimes. Seeing eyes of mine.
Alışverişimi de yaptım. Eve şu an gidiyorum. Evde aldıklarımı size göstereyim. Çünkü içerideyken çok net video çekemedim. Bir elim doluydu. Bir elimle de telefon tutması kolay olmuyordu.
But I'll change it, change it.
Evet. Evime geldim.
Eyes of mine,
Şimdi oyalanmadan.
trees inside
<laughs> Bu arada benim pratik beni kapılarda karşılıyor. Bundan çok memnunum. Ben size onu sonra güzel bir videoyla anlatacağım. Hatta bugün de anlatırım. Allah'tan bugün evim toparlı, temiz. Oh, çok yoruldum. Ama yine de bir şöyle bir etrafıma bakayım. Var mı bir şey? Yok. Evet. Bugün evim gerçekten toparlanmış ve temiz. Sabahtan zaten toparlamaya başlamıştım. Sadece çocuk odam. Onu da hatta ben şuradan göstereyim. Balkonuma çocukların nevresim takımlarını attım. Onlar kurusun. Onları taktıktan sonra burası da yani düzenli, temiz. Bir sıkıntı yok burada da. Tuvaletlerim zaten temizdi. Evet, şimdi hemen mutfağa geçeyim ve yemek yapmaya başlayayım. Öncelikle size aldığım şeyleri göstereyim. Yarın sahur ya. Belki sahura kalırlar kalmazlar. Bilmiyorum ama ben yine de şey aldım. Yufka aldım. Şalgam aldım. Acısız şalgam aldım. Evet. Süt aldım. Bunu ilk defa deneyeceğim. Çok merak ediyorum nasıl kokusu var. Ben kokuları çok seviyorum arkadaşlar. Ya bildiğiniz gibi değil. Koku benim için herhalde vazgeçilmez bir şey.
Tost peyniri aldım. Çocukların tost peyniri yine bitmişti. Kekik aldım. Aslında ben bu kekikleri hiç kullanmayı sevmiyorum ama ne yapayım, olmayınca da annemgil kekik çok toplamışlardı. Onlar da vardı. Onlardan kullanıyordum. O gönderiyordu yani. Ama şimdi annemgilinki de az kalmış, bitmiş yani. O yüzden mecburen hazır aldım. Akşama çayın yanına böyle çekirdekti, mısır aldım. İşte bisküvi aldım. Şu Burçak'ın bisküvisine bayılıyorum. Yeni kolonya çıkmış. Bunu çantam için aldım. Evde vardı da aynı serinin Silver Rose'nin vardı. Benim normalde cam kavanoz, cam şişede vardı. Ama bunu çantam için aldım. Bir de tavuk aldım. Haydi yapmaya başlayalım beraber.
Seeing eyes of mine, you see, there are no trees inside of me. In this desert, I can look at you with love, seeing all that I can learn. Can you stay and I will grow, grow the hanging gardens of Babylon. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll fix it, fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but we'll change it, change it. I would like to tell you mine and my streets. I would like to go with you into the street. Please don't deny your love makes me feel alive. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll fix it, fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try and to change it. I wanna be loved by you. Loved by you. Loved by you.
Tatlımı yapmaya başlayayım. Öncelikle tatlım için şerbetini kaynatacağım. Sonra şerbetini kaynadıktan sonra şekerparelerimin üzerine dökeceğim.
Seeing eyes of mine, what do you feel beside? I don't know where we're gonna fly like you did sometimes. Seeing eyes of mine. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try and to fix it.
Pirincimi yıkayıp ıslatacağım. O biraz ıslanıp dururken de ben çorbamı, salatamı yapacağım.
Change it. Seeing eyes of mine, you see, there are no trees inside of me. In this desert, I can look at you with love, seeing all that I can learn. Can you stay and I will grow, grow the hanging gardens of Babylon. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll fix it, fix it.
Salatamın salatalık malzemelerini yıkamaya başlayacağım.
I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but we'll change it, change it. I would like to tell you mine and my street. I would like to go with you into the stream. Please don't deny your love makes me feel alive.
Salatamı da şimdiden yapayım. Ağzını kapatırım.
Love, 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 I wanna be strong, strong, strong.
Yaptıktan sonra.
We're doing wrong, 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 but I'll fix it, fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try and to change it. I wanna be loved by you, loved by you. Loved by you.
Seeing eyes of mine, what do you feel beside? I don't know where we're gonna fly like you did sometimes. Seeing eyes of mine. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try and to fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll change it, change it.
Bu şekilde kalan ekmeklerimi, hani ekmeklerimi genellikle dilimletiyorum ya, hani kalıyor, bayatlamış oluyor. Bu tarzda dilimliyorum. Böyle bir fırın çalıştırdığım zaman fırına bu şekilde atıyorum. Kızarmasını sağlıyorum. Çorbaların üzerine böyle biraz atıp yiyoruz. En azından ekmeklerimiz ziyan olmuyor. Bir de kereviz salatası yapacağım. Ortaya. Yine ağzı kapaklı bir şey alayım. Çünkü artanını ağzı kapaklı bir şey olduğu zaman artanını yine aynı yerlerinde kalıyor. Koyuyorum. Ağzını kapatıp dolaba kaldırıyorum. Şöyle kerevizimi bu şekilde rendeleyeceğim.
Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll fix it, fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try and to change it. I wanna be loved by you.
Şimdi şöyle yapalım. Dolap için erken olabilir. İsteyenler bunun içerisine mayonez de koyabilir. İstemeyen koymaya da bilir. Ben çok az bir şey mayonez koyacağım. Çok az ama. Evet, bu kadar yeterli. Dereotu da çok yakışıyor arkadaşlar buna. Bakayım, dereotum biraz sararmış. Eğer sararmamış yerlerinden bulabilirsem içine çok az bir şey böyle kıyayım diyorum.
Beside, I don't know where Gonna fly like you did sometimes.
Biraz dereotum kalmış. Yani iyi yerlerinden en azından kopardım. Oğlum şimdi okuldan geldi. Sınav sonuçlarını bana söylüyor. Diyor ki seçmeliden diyor anne, seçmeli matematikten diyor 50 aldım diyor. Ben de ne dedim? 1 Nisan diyor. Bugün 1 Nisan olduğunu unutmuşum ben. Bana şaka yapıyor. Büyümüş de şaka yapıyor annesine. Allah evlatlarımıza sağlık versin. Evet, çorbam pişti. Pilavım da pişti. Fırında da yemeğim de pişti. Tatlım da hazır. Şimdi masamı kurmaya başlayayım. Misafirlerim de geldi arkadaşlar. Şimdi beraber masamızı kuracağız.
Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll fix it, fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but we'll change it, change it. I would like to tell you mine and my street. I would like to go with you into the stream. Please don't deny your love makes me feel alive. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll fix it, fix it. Love, love, love,
Hazırladığım yemekleri, tatlıları şimdi servis tabaklarına koyup soframa yerleştireceğim.
I wanna be loved by you, loved by you, loved by you. Seeing eyes of mine.
What do you feel beside? I don't know where we're gonna fly like you did sometimes.
Videomun sonuna gelmiş bulunmaktayım. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın. Bayağı bir emek ve çaba harcıyorum. Eğer siz abone olursanız, videolarımı beğenirseniz ve videolarımın altına da yorum yaparsanız ben daha mutlu olacağım. Şimdiden sağlıcakla kalın.